Narîna me ya hêja xweyê bîr û baweriyekê herî mezin serkêşiya miletê me yê Sovyetê kiriye keça Nadir Nadirov. Ji kerema xwe re ew jî ku bête lê ez dibêjim şaredariye plaketek jê re hazir kiriye bi destê şaredariyê em plaketê bidin kerem ke û fermo tu jî were li ser dikê. Kam çepkekê lê den.
Programımıza sundukları katkılardan dolayı kendilerine plaket takdim etmek üzere Belediye Başkanımız Sayın Yıldız Acar'ı plaketlerini almak üzere Kürt aktivist ve ekonomist Narin Nadirova'yı ve gazeteci yazar çevirmen Salih Kevirbiri'yi sahneye davet ediyoruz.
Kıymetli dostlarımız, güzel dengbejlerimiz çok güzel bir noktaya değindiler. Öncelikle bizlere destek ve katkılarından dolayı bir kez daha sizin huzurunuzda onların önünde saygıyla, sevgiyle eğildiğimi belirtmek isterim. Kim bölgede, coğrafyada bir taşın üzerine bir taş koyarsa Allah ondan razı olsun. Bunların önünü kapatanları da Allah beter etsin. Çünkü bu şehir gerçekten her şeyin en güzelini hak ediyor. Bu coğrafya her şeyin en güzelini hak ediyor. Dolayısıyla bizler yılmadan mücadelemize el birliğiyle, sizlerin desteğiyle devam edeceğiz. Kim katkı sunmak istiyorsa, yanımızda bulunmak istiyorsa başımız gözümüz üzerinde yeri var. Kim de bunu kabul etmiyorsa hep beraber onları da yanlış olan yoldan çevirip doğru yola yine sevk edeceğiz. Kim bize taş atarsa biz onlara gül atarak karşılık vereceğiz yine. Bu şehirdeki her bireyin, her insanın, bu coğrafyadaki her insanın ayağı baş göz üstüne. Ben de sizlerin huzurunda öncelikle kıymetli dengbejlerimize saygı ve sevgilerimi ve teşekkürlerimi iletiyorum. Kıymetli Narin Nadirova da kendisine layık değil ama bizleri gerçekten her alanda büyük bir sembolle temsil ediyor. Ona da ona layık değil ama ve Salih Bey'e de birer plaket takdim edeceğiz. Hepinize katkılarınızdan dolayı geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Şeref verdiniz, hoş geldiniz.
Başkanım buraya bakın. Şu makine. Tamam.
Gelek gelek spas. Hemiya ra. Em nedixwest ez biaxivim. Îro rastî jî bi hunermendê me yê mezin bi aynî sahnê de sekinî me gelekî faktorekî mezin e. Kek Hizo, hemiya we gelekî spas dikim. Taybet Yıldız Xan karekî gelek gelek mezin dike. Mijara got jî em her tim piştewanî wî ne. Bira ev karê wisa mezin bi xizmeta gelê me her tim berdewam bike. Gelekî spas dikim.